Ben de Afrika 10 kitabı edit ettim. Afrika 10 ve Afrika'yı Türkiye'de çalışan bazı üniversiteler gördüğüm için açıkçası Afrika'yı bırakıyorum. Yani 10 tane seri Afrika oldu. Türkiye'de Afrika üzerine bir akıl oluştu diye düşünüyorum. Özellikle ASBÜ'de, Sakarya'da belli yerlerde araştırma merkezi açıldı. Fakat Cemal Bey böyle iğneyle böyle kuyu delse de ya da kazsa da gördüğümüz üzere Asya Pasifik Türkiye'nin gündemine gelmiyor. Yani aslında gelmiyor. Biz burada kendi aramızda toplanıyoruz. Belki sayı bile şu anki Türkiye ortalamasının üstünde. Niye böyle söylüyorum? Çok hani negatif falan konuşmak değil. Gerçek durum bu. Biraz da rekabeti yüksek olan bir coğrafya. Ve mesela Asya Pasifik GASAM'ın da çalışmaları var. Bu bizim geçen sene yine aynı şekilde Medeniyet Üniversitesi hocaları tarafından yapılmış Yeniden Asya kitabı var. Benim bu sene edite ettiğim İngilizce Asian Pacific in the World Politics 7. Bu ay sonunda da Endonezya ve Hindistan'a özel yayınlar olacak. İşte bunları niye aktarıyorum? Şu sebepten dolayı aktarıyorum. Meseleyi ben biraz biliyorum. Yani bunu da söyleyebiliyorum. Çünkü 2012'de yüksek lisans ve doktora derslerinde Türkçe kitaplar kaynakçada ekleyemiyorduk. Yani bölgeye yönelik bu kadar Eurosentrik ya da Orta Doğu sentrik bir Türkiye neden var onu da anlamak mümkün değil. Ama bundan sonra bunu parçalayıp küresel Türkiye'yi üretmek zorundayız. Kim ne derse desin. Bunu üretirken de bunun bir ön ayağı olarak da Afrika'da bu yapıldı. Şimdi böyle biraz provoke edici kelimeler kullanmamın nedeni Türkiye Hindistan'da 650 sene bir hani Türk İslam Babür dönemi var. Yani o dönem Türklerin İstanbul'daki yaşamasından daha fazla bir dönem ve Türkler, Türkiye kafasını oralara yani 2019'da çevirmeyi akledebildi. Ya burada sizce bir anormallik yok mu? Yani şimdi neresinden bakarsanız bakın dünya büyük olabilir. Yani bizim son dönemde yani son 20 senede hakikaten Afrika'daki 54 ülkenin 44'ündeki temsilcilik biraz da şey yaptı. Bizi bu konuda ümitlendirdi. Çünkü biraz Latin Amerika'da da keza aynı.
Ama sonuçta hem cebinizin hem de bilginizin, yani hem ekonomi hem de bilginizin öncelikleri arasında dünyada bir politika üretiyorsunuz. Bunu yaparken de hani mesela Afrika'ya baktığınızda kimse 15 sene önce Somali ile Türkiye'nin ilişkilerinin bu derece stratejik bir derinlik üreteceğini tahmin edemezdi. Zaten çeşitli mesela haber kanallarından dönüşte taksicilerin sorduğu şey, biz Somali'de ne arıyoruz? Sri Lanka'da o ölçekli olsa Türkiye olabilse hani ne tür bir politika kazanımlarının aslında ülke gerçeğini ve politikaların orada nereye ilerleteceğini öngörebiliriz. Fakat nihayetinde etkileşim ciddi anlamda az. Ve mesela Sri Lanka özelinde Türkiye'nin Asya Pasifik politikası, vizyonu ne? Bunu bakmak için 5 alt başlık. Tabii ki kısa kısa gün boyu bunu dinleyeceğiniz için ben ama özellikle Türkiye'nin dış politika vizyonundan yeniden Asya açılımının gerekliliği, Hint Pasifik bölgesi şu an hani çok yanan bir bölge, Sri Lanka, Türkiye, Sri Lanka sonuç. Şimdi bu kadar geçmişte olup da olmayan, yani olamayan, buradaki ancak yumuşak güç unsurları ile, yani TİKA ile, işte Maarif ile bölgede var olmaya çalışan bir ülke konumundayız. Ve anlık bir fotoğraf vermek gerekirse, yani bizim 2019'daki Asya açılımı şu an bir niyet beyanı. Yani bunu Cemal Hocam da iyice bir niyet etmişiz yani önce, ama özel bir stratejik planlama yok. Bu niye yok onu bilmiyorum. Yani danışmanlar mı yapmıyor, büyükelçilerimiz daha fazla agresyon mu üretmiyor? Yani ama en önemli şey Afrika'daki politikaların en önemlisi Cumhurbaşkanı'nın Afrika'yı sırtlayıp götürmesiydi. Yani 50'yi aşkın olan bir ziyaret yapmasıydı. Asya Pasifik'te bu yapılmıyor. Bu neden yapılmıyor ben bunu bilmiyorum. Yani bunun cevabını da öğrenmek isterim. Yani Asya Pasifik mesela Erdoğan en son mesela o üçlü ülkeye gittiğinde Endonezya'sı, Malezya'sı, Pakistan'a, yani Türkiye'ye olan sempatinin bu kadar büyük oluşu. Türkiye'de Malezya gelecek sene son bir Malay dünyası üzerine edit bir çalışma yapmak istiyorum. Sonra da zaten sonuçta 30'u aştığı için 3 araştırma merkezi gibi çalıştım. Birileri yapmaya devam etsin. Bunu niye söylüyorum? Siyaset tepki vermiyor. Bilmiyorum. Yani tepki vermiyor. Yani sadece iktidar anlamında konuşmuyorum. Muhalefet vizyonunun böyle bir dünyada böyle bir bölge olup olmadığı konusunda da engin bir bilgileri var mı onu da hiç bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Yani Niye? Çünkü dünya savaşı burada dönüyor. Dünya rekabeti burada dönüyor. Van'dan çıktık İran, İran'dan çıktık yukarıdan. Hadi Afganistan'ı geç, Pakistan. Zaten stratejik bir müttefikiniz. Aşağı doğru gittiğinizde Hindistan. Onun altı Sri Lanka. Türkiye'de Hindi Çin'i üzerine çalışma yoktur zaten. Yani Laos, Kamboçya, Vietnam ki Vietnam Türkiye'nin bölgede önemli bir kapısı olabilir. Çünkü dinamikleri var. Hani o Asya Pasifik deyince Asya 6 tane bölgenin o 5'i bizim stratejik bir planlamamız yok. Neden? Yani mesela yani Malezya ile, Endonezya ile hangi branşlarda ne geliştirmemiz lazım? Ki hani 23 milyon Hindistan'ın altındaki Sri Lanka bu bağlamda hani bu gerçekçi konuşmak lazım. Önceliklerin arkasında kalıyor. Ve bu önceliklerin arkasında kalması ama o ülkenin Türkiye için önemsiz olduğunu göstermez. Tam tersi Somali ile düşündüğünüzde bir taraftan Hindistan'a, bir taraftan Çin ve Hindistan arasında denge arayan bölge ülkelerine, bir taraftan da Hint Pasifik ve yukarıdaki yani Arktik, oradan Arktik'e giden bölgede Türkiye ciddi anlamda bir akıl üretebilir. Ama ben bunu burada şöyle bırakıyorum. Ya Afrika'daki politika üzerine devlet özel işbirlikleri üzerinden yoğun bir mesaiyle ilerlemişti. Asya Pasifik hani Türkiye'nin ikinci yüzyılın diye bir slogan olacaksa Asyasız, Pasifiksiz bu mümkün değil. Çünkü birinci en büyük ekonomi Çin, ikinci en büyük ekonomi Hindistan ve bölgenin diğer ülkeleri ile daha böyle etkin bir yere geçmek lazım. Bunun Sri Lanka'nın özellikle Güney Asya'da oluşu ve Hindistan'ın alt tarafında oluşu mesela İslam ve Hindu kültürlerinin yansımalarını sunması. Yani orada YouTube'a bakarsanız bir Türk köyünün olması. Yani Turkish Village diye bir tane köyün olması. Mesela bunu hiçbir Türk öğrencisi falan bilmez. Veya oradaki Müslüman kökenlerin olması, çok ciddi bir hani devlet ve örgüt kapışmasının olması ve nihayetinde bizim için çeşitli potansiyeller sunması. Yani bu şöyle Türkiye'nin 1,5 trilyon dolarlık ekonomisine baktığınızda 2024 100 milyar dolar. Yani bazen diyoruz ya Çin Türkiye'nin 15 katı, 20 katı. Türkiye'de dünyada belli ülkelerin 15-20 katı veya başka bir katı. Bunu hani illa Finlandiya'yı model almak isteyen öğrencilerimize de bunu duyurulur. Yine Esas ülkenin ithalata, yani nihayetinde ada ülkesi, nihayetinde çok yakın bir dönemde büyük bir yani krizden çıktı. Yine çok yakın bir dönemde ekonomik bir kriz, iflas yaşadı. Devletçi popülist mirası sahip elit siyaset geleneğini sorgulamaya çalışıyor. Stratejik özellik aramaya çalışıyor ama yani nihayetinde dünyanın en önemli deniz ticaret yollarının üzerinde ve bölgede Hint Pasifik tarafına doğru giderken ciddi anlamda önemli. Mesela burada tabii ki haritaların çekiliş noktası önemli. Burada o tarihsel Hindistan'ın o altındaki oradan Güney Asya'ya doğru giderkenki büyük bir lojistik tarafı. Buradaki yani üstlenme neler olabilir? Eğer Afrika'ya bakıp Afrika'nın özellikle buradaki Somali tarafına baktığımızda Türkiye belki bunu bir ezbere yapmıştı. Yani ABD ile oraya gitti. Baktı iç savaş var. Somaliland'ın da biliyorsunuz Somaliland var. Puntland var. Bu hiç konuşulmuyor. Birleşik Arap Emirlikleri etkisi falan. Ama Türkiye'nin oradan Afrika'ya giriş kapısı oldu. Bu çok önemliydi. Yani şu an hatta yapılan bazı çalışmalarda Ekvator bölgesi olduğu için nihayetinde uzay çalışmalarının bir kısmı beraber yapılacak deniyor. Türkiye-Somali ilişkileri başka bir bizi de akademik ve toplum olarak etkiliyor. Yani etkilemesi gerekiyor. Bazen düşünüyorum, Cemal Hoca bu konuyu önerdikten sonra hani ne olabilir? Yani Çin Latin Amerika'da niye Nikaragua'ya, yani neden Ekvator'a ya da işte Avrupa'da Pire'ye giriyor? Stratejik bir kazanım için. Yani Türkiye bu ülkelerde özellikle ben koloni geçmişim yok, ben orta ölçekli bir güçüm, gelişen çeşitli sektörlerim var. Biz neden bu etkileşimi kurmuyoruz tarzı bir şey yapabilir ve Sri Lanka'nın buna ihtiyacı var. Sri Lanka bir taraftan hani iç barışı için Türkiye'nin kendi tecrübesinden bilgi alabilir. Güvenlik yönetiminden nihayetinde. Burada asıl önemli olan Türkiye'nin belli ekonomik sektörlerini buraya yönlendirebilmek, o güvenlik paradigmalarını, akademisyen etkileşimini hakikaten jeopolitik bir üstlenme olarak buraya bir harita oluşturulabilir. Benim burada gördüğüm Türkiye özellikle Hint Pasifik tarafına geçecekse Sri Lanka'yı kesinlikle es geçmeyen bir strateji üretmesi gerekiyor diye algıladım. Bir kere bunu söylemem lazım. Çünkü bu ülkeler yukarıdaki devlerin arasında ezişen otlar gibi. Yani bir taraftan Çin, bir taraftan Hindistan Bu ülkeleri hem yüzyılda hani tarihsel arka planında hem de akrabalıklarıyla hem dinsel yakınlıklarıyla kültürlük çok etkileşim içerisine almışlar. Bu bağlamda da az önce söylendi, Colombo bu anlamda bir çıkış yolu arıyor. Aslında bir dengeci. Eğer siz sosyal medyada yaşadıklarınızı anlatırsanız, halkın fakirliğini önemsemezseniz yeni nesil, yani Z kuşağı denilen kuşak darbe yapıyor dünyada. Yani bu ülkeler için en kritik mesele stratejik bir, yani kendisine ait bir dış politika oluşturabilirlerse ve ekonomik toparlanma. Tabii burada öyle her şey çok kolay değil. Hindistan'ın o olaylarında mesela Tamil akrabalığı olması, nihayetinde o Hindistan içerisindeki o iki büyük eyalette o Tamillerin olması ve tabii ki o etkileşim. Burada politik bir psikoloji uygulanıp gerçekten devletle barıştırma biraz daha üst perdeden olabilir. Türkiye-Hindistan ilişkileri süper değil diyorlar. Doğru. Demek ki bölgesel bir politika geliştireceğiniz zaman işbirlikleri, kulvarları var. Bunları bulmak zorundasınız. Yani herkes çok sevmiyor dünyada. Bu olası normal bir şey ama eğer Putin gidip Hindistan'da Kırmızı Ali ile karşılaşıyorsa onun arkasında stratejik bir akıl var. Bu akıl bizim Ankara'ya da konmalı. Nihayetinde Çin'in altyapı, limanlar ve ticaret bağlamında Sri Lanka'nın nihayetinde hani 23 milyon falan deyip geçmeyin, çok ciddi anlamda hani es geçilemeyecek kadar önemli bir jeopolitikası var. Ve Hindistan'da hani enerji, kredi, acil destek sağlıyor ama Sri Lanka'nın da geleceği bu devletlerle birlikte ve bu devletlerin ötesinde bir denge politikası üretebilecek, işte diğer devletlere, Körfez ülkelerine, yani Orta Doğu, batılı ülkelere, Türkiye. Niye? Çünkü uydu devlet mesela Kuzey Kore, Çin etkileşimi, bu bir şey, dünyanın gerçeği. Sri Lanka'nın en temel potansiyelleri tabii ki denizcilik ve limanlar, deniz taşımacılığı, lojistik, mavi ekonomi, deniz turizmi ve tabii ki kültürel ve dini turizm. Burada ben bakıyorum, yine şunu da söylüyorum, çok değişik konuları sürekli hani araştırmak isteyen birisi olarak mesela Türkiye'de denizcilik yönetimi yok denecek kadar az yani. Mesela bizim karşımızdaki 10 milyonluk Yunanistan dünyanın en çok deniz taşımacılığını yapıyor. Ben oraya gittiğimde Helen diye devasa bir gemi Ege'den milleti karşılıyor. Bizim üç tarafı çevrili deniz politikamız ve ürünümüz hamsi. Yani bunun daha stratejik bir versiyonda mavi ekonomi ne mesela? Böyle bir bizim bölümlerimiz yok.
Yani mavi ekonomi. Eğer Sri Lanka'ya veya Endonezya'ya baktığınızda çok derinlikli bir olay olabilir. Biz insan sermayemizi yetiştirirsek bu alanda etkileşim neden olmasın? Yani bu eğer bu aynı şey Somali'de oluyorsa burada niye olmasın? Bizim şu anki aktüel görüntü büyükelçilikler ve TİKA var Sri Lanka ve ekonomik yani süper bir zayıf ve görünürlük sınırlı. Genel olarak zaten bölgede hani ben gerçekçi konuşuyorum. Niyet var, geliştirelim çünkü küresel Türkiye olmak zorundayız. Potansiyelini, stratejisini üretmek zorundayız. Yani az önceki bu şeyi söylerken hani Güney Asya farklı, Güneydoğu Asya farklı kültürlerden oluşabiliyor. Hinduizm, Çin'e de geçiyorsun Taoizm, Japonya'ya geçiyorsun Şintoizm. Bunların farklılıkları ne? Demek ki Papa'nın gelişindeki ziyaretteki tartışıldığı kadar bunlar tartışılmıyor Türkiye'de. Ama eğer bölgeye açılacaksanız bunları ana gündem konusu yapmak zorundasınız bölümlerinizde. Yeniden Asya çerçevesinde özetle Sri Lanka bir Türkiye için Hint Okyanusu'na açılış kapısı olabilir, sıçrama noktası olabilir. Asya pazarlarına yine ulaşım noktası olabilir. Her ne kadar çeşitli ticari sınırlamalar olsa da bu anlamda bir mesai üretirsiniz. Dediğim gibi Afrika'ya 50'nin üstünde ziyaret yapıldı. Bu bölgelere kaç kere ziyaret yapıldı? Net olarak benim münazara olsaydı cevabım bu olurdu. Ziyaret yok. Yani ziyaretin önemini o yukarılara aktaran birileri var mı? Bunları çalışan Hayati Hoca gibi bölge akademisyenleri var mı? Yani bunları da ciddi anlamda söylemek lazım. Hani bunu niye söylüyorum? GASAM gönüllüyle gidiyor, gönlüyle gidiyor. Kaç tane Türkiye'de araştırma merkezi böyle? Bakın ben Afrika serisi yapmaya başladığımda benim hakkımda soruşturma açtılar. Yani Türkiye böyle bir ülke. Ben 10 tane yaptım. Ve niye bıraktım? ASBÜ'de araştırma merkezi açıldı. Sakarya'da araştırma merkezi açıldı. 4 tane Afrika dergisi kuruldu İngilizce. Ahmet Hacı Bektaş Veli orada burada. Demek ki birileri artık okulları açtı. Asya Pasifik yok. Yani GASAM işte birkaç tane yerlerde makyaj şu bu. Dediğim gibi bunu sırtlanmak gerekiyor. En yukarıdan en aşağıya doğru. Ve bunu hani sırtlanırken o 5 ayrı Güney Asya, Güneydoğu Asya, Kuzeydoğu Asya, Okyanusya bilgi yok. Yani kitap yok. Biz bu kendimizi de şey yapalım. Ve Özellikle bunu yapabilirse, ki bu çok tehlikeli. Nihayetinde Çin Hindistan arasında eğer bölgeye biz her iki tarafla da ilişki geliştiren, NATO üyesiyiz ama askeri bir şablon taşımayan dengeci bir politika olarak söyleyebilmek lazım. Özellikle hani bu başlıkları ortak bir projelendirilebilirse, yani offshore rüzgar mesela Türkiye'deki olmaya, yani bu deneyimleri daha fazla planlamamıza alıp oralarda bunları sunabiliriz. Deniz güvenliği, korsanlıkla mücadele, yani özellikle hani Afrika'da veya Orta Doğu'da bunu bazen yapıyor. Yapmak mesela Libya'da yapmak zorunda kaldı. Burada askeriliğin ötesine güvenlik tesis eden, daha çok yumuşak güç unsurlarıyla bölgede olmak isteyen ama kritik alanlarda da know-how transferi yapabilecek bir ülke vizyonu sunmak lazım bu ülkelere. Çünkü bu ülkelerde Asya kaplanları, yani bu ülkelerde onların kenarlarında duran ihtiyaçları olan ülkeler. Nihayetinde borçlandırıcı bir vizyondan değil, daha çok proje odaklı. Nihayetinde Türkiye'de muhtemelen Sri Lanka masası vardır dışişlerinde. Proje üretmeleri lazım. Yani bu çok şey değil. Bitiriyorum. Bütün sunumda özellikle şunu vurgulamaya çalışıyorum. Türkiye'nin akademisyenleri bir kere yani şöyle düşünmesi lazım. Türkiye konjonktüre bağlı, nihayetinde küresel bir Türkiye vizyonunu artık sahiplenmek lazım. Yani Latin Amerika'dan, Afrika'dan ve Asya Pasifik'ten. Asya Pasifik olabilmesi için de özellikle büyük güçler arasında vazgeçilmez bir güç, orta güç olabilmek için bunu bundan sonra Marmara Üniversitesi, Batman Üniversitesi, Yeni Yüzyıl Üniversitesi, yani bunu döndürmek lazım. Bakın Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi oldu. 15 üniversitede program yapıldı ki teknoloji bilinci farkındalığı istenilen boyutta olmasa bile arttı. Yani bu Asya Pasifik, ben biliyorum hani çok için hani Cemal Bey bunu çeşitli üniversitelere taşımaya çalışıyor ama yani hep söylediğim gibi bunu daha yüksek perdeden ele almak lazım. Sri Lanka'nın Türkiye için özellikle stratejik üs olabileceği, oradaki yönetim sınıfıyla daha fazla bir mesai harcaması gerektiği önemli. Ama Türkiye'nin en temel eksikliği bir dış politika stratejisi yok ve bunu uygulayacak insan sermayesi çok kısıtlı. Yani öflememek, püflememek ama yola çıkmak gerekiyor. Çünkü küresel kapışma orada Türkiye acilen en azından Hint Pasifik bir stratejisi, yani Asya Pasifik'in yeniden Asya'yı bölümlendirmeli. Yani bir kere onu bölümlendirerek ben bu bölgede kalıcıyım önce kendisine demeli. Teşekkürler.